Çin'in Doğu Türkistan yani Uygur Türkleri üzerinde uyguladığı soykırım her geçen gün artarak devam ediyor. Dünyanın her yanından Çin'e tepki sesleri var. AK Parti Gençlik Kolları da İstanbul'da bu zulmü Çin Konsolosluğu önünde protesto etti.
Çin'in Doğu Türkistan üzerindeki zulmü devam ederken dünyanın her yanından Çin'e tepki yükseliyor. Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah! AK Parti Gençlik Kolları Doğu Türkistan Müslümanlarına yapılan zulüm ve baskıyı protesto etmek için İstanbul Çin Konsolosluğu önünde iftar düzenledi.
Ağlıyorlar. Onlara yetişebilmek nasip eyle ya Rabbi.
Konsolosluk önüne serilen sedirlerde İstanbul'un dört bir yanından Çin zulmünü protesto etmek için gelenler su ve simitle iftar yaptı. İftarın ardındansa AK Parti İstanbul Gençlik Kolları tarafından bir basın açıklaması yapıldı.
Bugün üzülerek görüyoruz ki dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz de Ramazan ayını şiddet, baskı ve zulmün altında yaşamak zorunda kalıyorlar. Bugün burada zalimle mazlum arasında her zaman mazlumun yanında olduğumuzu bir kere daha haykırmak, Çin devletinin insan haklarına aykırı bu girişimlerini protesto etmek için toplandık. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz zor bir sınav veriyorlar. Adeta Nemrut'un Hazreti İbrahim'i ateşe atması olayını günümüzde yaşıyorlar. İnançları, ahlakları, değerleri ayaklar altına alınmak isteniyor. Oruçları, namazları engellenmeye çalışıyor. Dünya beşten büyüktür diyen bir liderin takipçileri olarak halkların baskı altına alınmasına, insan onurunun yerle bir edilmesine, zulüm kimden gelirse gelsin hepsine karşı çıkacağız. Gayret bizden, tevfik ise Allah'tandır.
Çin'in Uygur Türkleri üzerindeki zulmüne sessiz kalamayacaklarını dile getiren gruplar atılan sloganların ardından dağıldı.